Siz böyle ruhsal olarak dengeye geldikçe, hayatınızı toparladıkça, daha iyiye doğru gittikçe bazı insanların sanki sizdeki bu gelişmeden rahatsız olmuşçasına dengenizi bozmaya çalıştığını fark edebilirsiniz. Geçen gün yorumlardan bir tanesinde vardı. Tülay Hanım, ben kendimi toparladıkça, dengeye geldikçe eşim dengemi bozmak için uğraşıyor adeta. Bu doğru olabilir mi? Evet arkadaşlar, bu doğru olabilir. Bu bazen eşiniz, bazen arkadaşınız, sevdiğiniz birisi olabilir ve genellikle de sözüm ona sizin iyiliğinizi en çok isteyen o insanlar sizin ilerlemenizden sanki yani bir taraftan ya evet çok mutlu ya harikasın, çok iyi gidiyorsun, bak bayağıdır dengedesin, o depresif hallerinden artık eser yok, iyiye gidiyorsun, çok iyisin, iş buldun, çalışıyorsun. Hani bir taraftan sizin iyiliğinizden, sizin iyiliğinizi gerçekten istediğinden emin olduğunuz insanlardır bunlar ve aynı şey sizin için de geçerlidir arkadaşlar. Bazen siz de böyle hissedebilirsiniz. Bir insanı çok seversiniz, iyiliğini istersiniz. Bu kişi bazen çocuğunuz, bazen eşiniz, bazen kardeşiniz, çok yakınınızdır. Evet, ama ondaki bu denge hali, ondaki bu ilerleme halini ya da onun böyle hayatına yeni uğraşlar, yeni insanlar, böyle mutluluğunu çok istiyorum, mutlu olduğunu da görüyorum. Ama içimde bir şey oluyor ve farkına varmadan arkadaşlar, hiç farkına varmadan siz de o sevdiğiniz insanın dengesini bozmaya, ondaki güzel şeyleri yok etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama tabii bunu söylemek çok zor. Hiç kimse demiyor ki ben sevdiğim insandaki güzel şeyleri yok etmeye çalışıyorum. Daha ziyade biz kendimizi şöyle kandırıyoruz. Ya evet iyi, hoş, güzel birisiyle tanıştı, her şey iyi gidiyor. Evet iyi, hoş, işe girdi falan ama ben ona yardım etmeye çalışıyorum. Ben onu tehlikeler konusunda uyarmaya çalışıyorum. Ben ona önceden söylüyorum tecrübelerime dayanarak bunlar olabilir diyorum. Ben söyleyeyim de hani burada o güzel olan şeyi, dengeyi bozmaya çalıştığımızı fark etmek de kolay değil ama bize yapıl her zaman böyledir arkadaşlar. Bir şey bize yapıldığında anlamak, tanımlamak, fark etmek çok kolaydır ama kendi yaptığımızı bundan bir önceki kısa videomuzda da bundan bahsetmiştim. Ha bu arada bugün oynatma listelerini düzenledim. Sevgi dolu ilişkiler diye yeni bir oynatma listemiz var. Herkes için psikoloji oynatma listelerini kontrol ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir de abone olarak izliyorsunuz. Umarım ki oynatma listelerini sadece bizim kanalım, benim kanalım için değil, bütün kanallar için oynatma listelerine lütfen bakın. Sevgi dolu ilişkiler diye yeni bir oynatma listesi oluşturdum. İlişkiler, romantik ilişkilerle ilgili şu ana kadar 2 yıldan beri kanalımız var. 2 yıldan beri hazırladığım bütün videoları sevgi dolu ilişkiler başlığı altında toparladım. Yavaş yavaş oynatma listelerine bir düzen getireceğim arkadaşlar.
Bu arada bir de katıl butonunda biliyorsunuz evlenmeden önce diye ücretli orası bir listemiz daha var. Arada ne fark derseniz buradaki kesinlikle yeterli arkadaşlar. İlişki sorunlarıyla ilgili çözmek istediğiniz her şeyi bu listede bulabilirsiniz. Hani ihtiyaçlarınıza karşılık gelir. Bununla beraber katıl butonunda gerek Mavi Oda'daki gerek diğer olan her yer eğitim arkadaşlar. Eğitim. Bir kurs gibi düşünün. Eğer şöyle diyorsanız ben meraklıyım, daha fazlasını istiyorum, daha sistematik istiyorum, ben bu tür eğitimleri seviyorum diyorsanız da oraya gelebilirsiniz. Ama buradaki de son derece yeterli. Onu da bir parantez açarak söyleyeyim. Oynatma listeleri üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Konumuza dönelim. İnsanlar güzel olan şeyleri neden mahvetmek isterler? Ve şunu söylemeliyim. Bizler sadece bize zararlı, kötü ve sevmediğimiz şeyleri yok etmeye çalışmayız. Sevdiğimiz şeyleri de başlarken söylediğim gibi sevdiğimiz bir insanın hayatındaki güzel şeyleri de hatta olmasını bekleyen. Bunun en basit örneği, en klişe örneği şu arkadaşlar. İnsanlar çocuklarını evlendirmek için uğraşır uğraşır, işte oğlunu evlendirmeye çalışan bir anne düşünün. Ay bu çocuk bir evlense, ay bu çocuk bir evlense, o çocuğun hayatına biri girer. Oğlum dikkat et. Gelin kayınvalide problemlerin altında bile bu yatar. Hani ay evlendirmeye çalış çalış çalış. Evlendi. İşte senin hanım da böyle de işte oğlum da işte senin karın da bizi istemiyor da bizi... Hani çok istiyordun? Hani çok istiyordun? Bu sadece bir örnek. Örnekleri çoğaltabiliriz. Hani bir sözüm ona istediğimiz, olmasını istediğimiz şeyler. Şimdi insan doğasında şu var arkadaşlar. İnsan eğer bir şeyi kendisine, bakın burası çok önemli. Eğer insan bir şeyi hayatında kendisine tehdit olarak algılarsa ve modunu, egosal durumunu da yetişkin olarak, çünkü hayatı biliyorsunuz hep hayatı üç kafada yaşadığımızdan bahsediyorum. Bazen hayatı olduğumuz gibi takvim yaşımızda yaşıyoruz ama bazen de kendimizi tehdit altında hissettiğimizde o sırada karşımdaki benim oğlummuş, kızımmış, anammış, babammış hiç görmüyoruz. Eğer bir şey bizde bir tehdit algısı yaratıyorsa insanın doğası budur. Onu ya savaşıp yok etmek ister, savaş ya da kaç tepkisi klasik, yani stres altında insanın verdiği iki tür tepki. Ya onunla savaşıp onu yenmeye, onu yok etmeye çalışır, ya ondan kaçar, uzaklaşır ya da şoka girer, donar, böyle kalır, böyle kalır. Bu üç tepkiden birini verir İnsan kendisini tehdit altında hissettiği zaman. Peki tehdit ne? Şimdi tabii tehdit olarak, tehdit algısı bizim ilkel beynimizin hayatta kalmak için arkadaşlar. Bizim ilkel beynimiz hayatta kalmak için tehlikeler karşısında savaşacak. Bir şey beni tehdit ediyor. O zaman ne yapmalıyım? Ya savaşacağım ya kaçacağım. İkisini de yapamıyorsam da donar kalırım zaten arkadaşlar. Genellikle de hayvanlarda da görürsünüz. Böyle ölü taklidi yapan hayvanlar vardır. Bazı insanlar da böyle donar kalır. Siz de donup kaldığınız durumları biliyorsunuz. Şimdi bilmemiz gereken şey şu. Ortada bir tehdit var mı? Yani gerçekten bir tehdit var mı?
Yani ne oluyor mesela? Biz şeyi çok istiyoruz işte. Örneği nereden vereyim? İşte bir kadın oğlunun evlenmesini çok istiyor, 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 istiyor. Yine bir anne çocuğunun üniversite sınavını kazanıp işte İstanbul'a, büyük bir şehre, iyi bir üniversite kazanıp gitmesini çok istiyor, istiyor, istiyor. Sonra ne oluyor da ben onu korumak için söylüyorum, şundan dolayı söylüyorum, bundan sonra yani ne oluyor da onu mahvetmeye çalışıyor? Ya da şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki şundan da bak şurada da bu oluyor. Siz bir dengeye geliyorsunuz. Hiçbir şey yok. Şunu da düşünüyor insan bazen. Ya böyle duruyorsunuz. Ya benim hayatımda insanlar bana neden bunu yapıyor? Neden dengemi bozmaya çalışıyorlar? Hani ben öyle üniversite okumaya gitmedim, bir işe girmedim, hayatımda yeni biri girmedi. Ya zaten yani benim normal bir hayatım var. Yani normal kalkıyorum işte. Yani keyifliyim. Sizin videolarınızı izliyorum. Böyle keyfim yerinde, kendimi geliştiriyorum, sınırlarımı öğreniyorum. İşte böyle birazcık işte seyretmek istediğim film, böyle dengedesiniz, tamam mı? Böyle hani en büyük şeyiniz de böyle huzurlusunuz. Ya 2 dakika huzurlu oturacağım. Annem geliyor, eşim geliyor. Biri hani sanki o dengeli ve huzurlu halim ya onu bir şekilde bozuyorlar. Anlamlandıramıyorum. Sonra diyorum ki beni mi huzur sıkıyor acaba? Hayır, sizi huzur sıkmıyor arkadaşlar. Bunu da anlatayım. Bazen hiç kıskanılacak bir şeyiniz yoktur. Büyük bir hani diyebilirsiniz ya bir başarım yok, attığım adım yok. Yani evet, bazen şu huzurlu halimiz bile bir insan üzerinde, eşiniz üzerinde, anneniz üzerinde, sevdiğiniz bir arkadaşınız üzerinde sadece sizin iç huzurlu, dengeli, büyük bakın sadece kahve içiyorsunuz, oturmuşsunuz, hiçbir şey yok. Hani böyle büyük başarılar, büyük adımlar, hayatınızda önemli değişiklikler, bir şehir değişikliği, iş değişikliği falan öyle dünyayı kurtarmanıza gerek yok. İnsanların sizi. Çünkü bakın bu bazen sizin sadece huzurlu haliniz bile diğerinin sizi tehdit olarak algılamasına yeter. Çünkü sizdeki iç huzur ona, yani sizin çünkü bir iç huzuru haline nasıl ulaşılır? Siz belli ki bir takım problemlerle mücadele etmişsiniz, yasınızı tutmuşsunuz, konuları kapatmışsınız, eğitimler almışsınız, bir şeyler yapmışsınız, bir dengeye gelmişsiniz. Ama o gelememiş. Orada sizin o dengeli haliniz bile onun çözemediği içsel problemlerini hatırlattığı için sadece huzurlu varoluşunuz bile bir insanın sizin dengenizi bozmasına yetebilir. Bunu da şöyle yapar işte. Onu nereye koydun? Bunu buradan al. Şunu şöyle yapsana. Çayı çok demlemişsin gibi anlamsız bir şeyle gelir arkadaşlar size böyle. Yani durduk yere kedinin kumunu değiştirmemişsin. Ya siz dersiniz bir saldırı vardır. Kelimelerin o sırada size söylenen şeyin hiçbir anlamı yoktur. Çamaşırları makinede unutmuşsun, şöyle yapmışsın. Dersiniz ki ne oluyoruz ya? Hani yap. Ve orada yemi yutarsanız, çünkü tek yapmak istediği şey karşı tarafın sizi korkutmak, dengenizi bozmak. Çünkü insan, yani evet Yok etmeye çalışıyor. Sizi sevmediğinden değil, sizi önemsemediğinden değil. Bakın, sizi seven insan, zaten sizi sevmeyen insan bu kadar yaklaşamaz sizin dengeli halinize. Ya da sizin hayatınızdaki güzel şeylere. Yani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bizler bu ilkel beynimizin esiri olduğumuz sürece sürekli her şeyi kendimize tehdit olarak algılarız. Çocuğumuzun evden ayrılışı, işte üniversiteye gidişi, bir işe girişi, bizden uzaklaşması, artık onun işi var. Benimle yeterince ilgilenmeyecek. Artık evlendi, onun bir eşi var. Bana yeterince zaman ayırmayacak. Bunu işte burada duygusal yoksunluk şemamız, terk edilme şemamız tetiklenebilir, tetiklenir ve biz kendimizi beni sevmeyecek, artık onu sevecek bir kıtlık bilinci, bir yokluk bilincine girip ya ondan uzaklaşırız. Der ki, anne neyin var? Ne oldu? İşte yavrum. Bakın orada yine şema tekrarı. Mavi Oda'dan gelenler. Bu şemaları orada anlattım arkadaşlar. Bilmiyorum artık katılmayan kalmadığını umuyorum. Yani en azından bir girip çıkıp bakmayan kalmadığını umuyorum Mavi Oda'ya. İşte kendini, yani onu söylemek istiyor. Hayat şarkınızın sözlerini kim yazdı diye yine bu listede, Herkes için Psikoloji Oynatma listesinde de bir video var. O cümleyi söylemek istiyor. Aslında bu videonun ana fikri şu arkadaşlar. Bunu bir cümleyle söylemek istersem. Bizler kendimizi tehdit altında hissettiğimizde, bunu biz de ya da karşımızdaki kişi kendini tehdit altında hissettiğinde bizden uzaklaşabilir ya da bizle savaşabilir. Ve bu savaşı da şöyle yapar. Bizim dengemizi bozacak şekilde surat asarak, bize bir laf sokarak, alakasız bir konuyla canımızı sıkarak, hiç olmayan bir şeyi gündeme getirerek, bunu bize de yapıyor olabilirler, bunu biz de yapıyor olabiliriz. Lütfen karşılıklı düşünün. Hep bize yapılıyor, hep bize yapılıyor gibi düşünürsek ilerleyemeyiz arkadaşlar. Hani bize, yani bir video açtığınızda, bir podcast açtığınızda, bir kitap okuduğunuzda şöyle okumayın. Dur bakalım insanlar bana neler yapmış, kanıt toplayın. O zaman ilerleyemezsiniz. Bunu sıklıkla söylüyorum size. İlerlemek, gelişmek, hakiki bir dengeye gelmek istiyorsanız bunu ben de yapıyor muyum diye, bunu acaba ben yapıyor olabilir miyim diye. Evet, bu bizim canımızı acıtsa da bu soruyu sormak zorundayız. Acaba bunu ben de yapıyor olabilir miyim? Evet, bana yapıyorlar ama ben de yapıyor olabilir miyim diye kendimize sormak lazım. Evet, videonun ana fikri bir yudum su içeyim arkadaşlar. Böyle arkadan ses geliyor diye klimayı da açmadım da böyle bir gürültü gelmesin diye. Eylül ayındayız. Şu an siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. 2021 Eylül ayının sonlarına doğru hazırlıyorum bu videoyu.
Yani insanlar kendilerini tehdit altında hissettiği zaman ve bu tehdit altında hissetmek büyük bir kriz olmasına gerek yok. Bir insanın son derece huzurlu, dengeli hali de insanın kendisini böyle hissetmesine sebep olabiliyor. Bunu söylemek istedim. Siz son derece dengeli bir halde size huzur veren bir şey yapıyorsunuzdur. Kitap okuyorsunuzdur. Basit bir şey yapıyorsunuzdur. Ha, şeyi söylüyordum. Dur, o orada kaldı. İşte insanların dengenizi nasıl bozmaya çalıştığını. Bazen savaşıp o dengeli halinizi yok etmeye çalışırlar. Bunu bir eleştiriyle, bir saldırıyla, bir manipülasyonla yaparlar. Bazen surat asarak yaparlar. Bazen bazen o kaçma tepkisini de eşinizin sizden uzaklaşmaya başladığını, ona ulaşamadığınızı böyle mesafeler koyar, sizden duygusal olarak uzaklaşır, sizi duygusal olarak cezalandırır. Bazen de bu şekilde yaklaşmaya çalışırsınız. Neyin var diye sorarsınız. Bu tuzaklara düşmemek lazım. Yani ben bir noktaya ulaşmak, dur tam ne söyleyeceğimi hatırladım. Arada bir 40 saniyenizi aldım, kusura bakmayın, ne söyleyeceğimi hatırladım. Bir dengeye gelmek kadar o geldiğiniz dengeyi korumak da çok önemli. Yani o yemi yutmamanız lazım. Mesela siz son derece dengelisiniz diye karşı tarafın terk edilme şeması ya da duygusal yoksunluk şeması, kitap okuyor. Demek ki artık kitap okuyor, bir uğraşı var. Beni sevmeyecek, benimle ilgilenmeyecek, önüme yemek koymuyor. Birdenbire o bir duyguya gelip böyle surat astığında, küstüğünde siz de birden bir suçluluk duygusuyla ne oldu hayatım, ne oldu oğlum, ne oldu kızım, ne oldu anne, neyin var, ne oldu şimdi sana? Bazen şey de olur bu, hani annenizle olan ilişkinizde de olabilir. Örnekleri çeşitlendirmeye çalışıyorum. Annenizin sesi böyle ararsınız, alo, annenizin sesinde bir keyifsizlik vardır. Halbuki siz o sırada çok mutluydunuz, heyecanlıydınız, güzel bir iş yaptınız. Öyle yani keyfiniz yerinde ya da diyorum ya hiçbir iş yapmadınız ama keyfiniz yerinde. Annenizin sesindeki o iyiyim falan yapıyor anneniz. Birdenbire bir panikle tadınız kaçar. Yanınızda da işte diyelim ki eşiniz var, erkek arkadaşınız var ya da normal arkadaşınız var. Ne oldu? Annemin yanına bir gitsek mi? Ya da annenizi bir daha arama ihtiyacı. Niye? Çünkü orada aslında bir duygu, yani oradan etkilenip arkadaş etkilendiğiniz an yani mahvoldu ya, işte o güzel anları korumak da yine bizim sorumluluğumuz. İşte anneme mi gitsek ya da eşinizin işte erkek bu sevgilinizle olan ilişkinizde de olabilir. Birden uzaklaştığında orada şeyi fark etmeniz çok önemli. Karşı taraf Bir tehdit algıladı ve insanlar kendilerini tehdit altında hissettiklerinde birdenbire hiç farkına bile varmadan gelip o sizin güzel anınızı mahvedebilir. Ve burada sizin suçluluk duygunuzda o yemi yutmanıza sebep olur ve o noktadan sonra artık ne yaptığınız sizin o anı artık şeysiniz, tamam. O kişi diyor ki tamam, tehdit mehdit yok, ben mutsuzum, o da mutsuz, ben başarısızım, o da başarısız. Çünkü engel de ona. Bazen mesela kadınlar, erkekler aile kuruyorlar, bir çocuk istiyorlar. Bir taraftan çocuğu çok seviyorlar. Öbür taraftan da yine en kötü davranışları çocuğa yapıyorlar. Neden? Neden insanlar çocuklarına kötü davranıyor? Çünkü orada da bir noktada diyor ki, ah sabah biraz daha uyuyabilirdim ama çocuk okula gidecek. Engel. Oh, 5 bölüm arka arkaya dizi izlemek vardı ama çocuk engel. Çocuğu engel olarak görüyor. Çocuğu engel olarak gördüğünde de en ufak bir şeyde çocuğa tahammül yok. Farkına varmadan çocuğun neşesini, çocuğun enerjisini, çocuğun canlılığını dumura uğratan anneleri görüyorum. Her yerde çocuklar canlı ve o canlılığı dumura uğratmaya çalışan anneler ve babalar. Çocuğunuz yoksa çocukken bunu yaşamışsınızdır. Sadece neşeli, sadece sevinçli olduğunuz için anneniz bakıp bakıp şunu hatırlar. Yani yoksa bir annenin uğruna, ya bakın bir insanın uğruna canını verebileceği, böbreğini, dalağını, her şeyini verebileceği çocuğunu yok edecek, ezecek şekilde salak, gerizekalı, mal mısın diye konuşmasının ne anlamı olabilir? Niye? Çünkü engel o, tehdit diyor. Benim bir hayatım olacaktı. Evet, bunu ben çok istedim. Ağır ve derin konulara giriyorum. Tehlikeli sulara açılıyorum ama arkadaşlar işin böyle yönleri var. Artık tabii ki bu kanalı yeni açmış olsak tamam ama artık uzun zamandan beri beraberiz. Artık bu sulara, bu bazen can yakan bu noktalara birlikte girebiliyoruz. Geçenlerde Instagram'da da yazıp paylaşmıştım arkadaşlar. Hatırlarsanız şöyle bir örnek vermiştim. Yani insanlar güzel olan her şeyi neden bozmak ister? Yani sadece kötülüklerle savaşmıyoruz. İyiliklerle de savaşıyoruz ama insan kendisini tehdit altında hissettiğinde artık şunun bir önemi kalmıyor. Bu benim çocuğummuş, bu benim kocammış, bu benim annemmiş, bu bir çiçekmiş, bu bir ağaçmış, bu bir köpek, bu bir sevdiğim bir şeymiş. İnsan ilkel beyninin esiri olduğunda, yani ben tehlikedeyim duygusu insanda olduğunda her şey önemini kaybediyor. Yani bu videoda ez cümle söylemek istediğim şey bu. Evet, bir ağacı çok seviyorsunuz. Evet, ağaçları çok seviyorum. Ağaçları, ama bir gün bir sebze bahçesi yapıyorum ve ağaca bakıyorum. O ağacın altında domates yetişmiyor. Ağaca bakıyorum, ağaç. Ya da bir yol, evime giden bir yol var. Ağaç büyüdü. Geçemiyorum oradan. O ağaç, dallar, yapraklar, ağaç canımı sıkı. Bir noktadan sonra hani ağaç oksijende, hani ağacı çok seviyordum. Bir noktadan sonra ağaca baktığımda tek gördüğüm bir şey var.
Bu ağaç burada durmaya devam ederse evime geçemeyeceğim, meyvemi yetiştiremeyeceğim, bu ağacın gölgesi de, bu ağaç artık yok edilmesi gereken bir şey oluyor. Ağaca ağaç olarak bakamıyorum. Artık ağaç benim için bir ağaç değil. Benim hedeflerime, amaçlarıma giden bir engel. Çocuğa bakıyorum. Aslında benim bambaşka şeyler yapacaktım, uyuyacaktım, gezecektim. Çocuğa bakıyorum ve benim mutluluğum, huzurum, kariyerim, aslında çocuk olmasaydı üniversite okuyabilirdim, çocuk olmasaydı boşanabilirdim, çocuk olmasaydı şunu bunu yapabilirdim. Çocuğa bakıp bunu görüyorsunuz. Ya da insanlar eşlerine bakıp sadece mutlulukları önündeki bir tehdit. Tehdit. Arkadaşlar, tehditler hayali. Bunu hissettiğiniz anda, düşmanca duygulara kapıldığınızı hissettiğiniz anda kendinize şunu söyleyin. Böyle bir tehdit yok. Tehdit falan yok. Derin bir nefes alın. Bu video umarım sonuna kadar izlediğiniz videolardan biri olur. Derin bir nefes alın ve deyin ki güvendeyim. Tehdit falan yok. Güvendeyim, huzurluyum. Yani her şeyi yapabilirim. Hiçbir şey engel değil bana. Evet, o mutlu, o huzurlu. Ben çözemedim bazı problemleri. Evet, evet endişeleniyorum. Evet, korkularım var. Evet, zannediyorum ki çocuğum aynı anda hem eşine hem bana zaman ayıramaz diye korkuyorum. Ya da işte eşim aynı anda bu yeni işiyle beni, hani eşim annesine gittiğinde beni sevmez zannediyorum. Eşim arkadaşlarıyla vakit geçirdiğinde bana bir şey kalmaz. Ha bak, bunu hatta şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Geçenlerde birkaç gün önce söyledim ya başta, evlenmeden önce diye yeni bir eğitim listesi katıl bölümünde açtım. Mavi Oda'dan site, Mavi Oda üyelerinden sitem üzerine sitem. Artık Mavi Oda'ya video gelmeyecek mi? Tülay Hanım Mavi. Hani sanki aynı anda hem Mavi Oda'ya hem oraya ben liste yükleyemezmişim gibi. Seans yapsam kitap yazamazmışım, kitap yazsam video. Hani sanki kıtlık bilinci, hani bana tehdit altında, buraya şey gelmeyecek mi? Sordum hatta bunun altında hangi şema var? Aynı şekilde katılı ilk açtığımda, Mavi Oda'yı açtığımda da burada sizlerden buraya bir hani bitecek gibi yani. Ona verdi bana vermeyecek. Kardeş kıskançlığının altında da o aldı bana kalmayacak. Bana kalmayacak. Yetecek, bitecek yani. Bitecek, ben alamayacağım yani. Bitecek, bana kalmayacak. Sevgi yetmeyecek, ilgi yetmeyecek. Bir taraftan istiyoruz işte işe girsin, bir işi olsun, işe giriyor. Yani bana zaman ayırabilecek mi? Hem istiyoruz işte eşimiz çalışsın, sorumlu kalsın, işi güzel oluyor, her bir şeyler bir şeyler oluyor. En ufak bir panik oluyoruz.
Bu duygular hep geçmişten gelen, yaşımıza uygun olmayan, ilkel beynimizin emrine girdiğimizde, tamam mı? İlkel beynimizin, hani ama insan, kamil insan, kamil olma yolunda yürüyen insan, kendini geliştiren insan, insan yani basitçe düşünen insan, aklı başında insan, tamam mı? Aklı selim insan düşünür, mantıklı olarak yani niye beni sevmesin, niye benimle ilgilenmesin, o ayrı, o ayrı yani. O korkular evet, bu korku geldiğinde derin bir nefes alıp güvendeyim. Yani annesine gidecek, annesinin lafından çıkmayacak, annesinin diyeceksiniz ki Tülay ama öyle, ama siz bir sakin olun ama öyle oluyor falan değil. Peki hemen şu soru gelebilir. Peki tamam, biz bu duyguya kapılırsak böyle. Peki karşımızdaki kişi benim dengemi bozuyorsa, işte annem böyle hep bu ses tonuyla beni arıyorsa ve ben panik oluyorsam ya da işte eşim bunu yapıyorsa, kayınvalidem bunu yapıyorsa, surat asıyorsa, küsüyorsa, uzaklaşıyorsa ya da laf sokuyorsa ne yapmalıyım? Yine derin bir nefes alıp şunu söylemeniz. Şu anda korkuyor, şu anda kaygılı, şu anda beni ben olarak göremiyor. Allah onun şifasını versin. Gülüp geçeceksiniz yani ona. Orada yapacak bir şey yok. Yani ha böyle çok ileri gitme, çok ileri giderse hani böyle kendinizi yine derin bir nefes alıp kendinizi o korumaya alıp yani ulaşılmaz olacaksınız o sırada. Yani ama onu düşünür. Nasıl, bakın ne zaman kapılıyorsunuz biliyor musunuz? Onun enerjisel olarak da. Nasıl dedi, nasıl yaptı, ne bu ne cüret diye bunu dile getirip, zikredip hele hele yanınızdakiyle ya da birisiyle paylaşmaya başladığınız anda ya da mesela iki kardeşsiniz hemen ötekinin ya gördün mü işte of seni de aradı mı falan diye böyle kardeşinizle, arkadaşınızla, birisiyle, annenizi, eşinizi kim yapıyorsa bunu size. Buna enerji yüklemeyin. Siz huzurlu kalmaya devam edin. Karşı taraf sizin dengeli, huzurlu halinizin ona tehdit yaratmadığını ve bunun hatta ona faydası olduğunu, bunun onu mahvetmediğini eninde sonunda anlayacak. Ama siz dönüp ona ya şurada bir kahve içirmedin, bir sıcak geldi. Evet, ondan öyle yapıyorum saçlarımı. Bir kahve içemedin, iki kitap okuyacağım, bir dizi izin. Çocuklar da böyle, bakın dikkat edin, küçük çocuklarda da bunu görürsünüz. Tam böyle sofraya oturacaksınız, yemek yiyeceksiniz. Tam böyle dengeli. Ya bir saattir sana söylüyorum yavrum diyorum, bak açsan söyle diyorum, tam oturdum şimdi mi geldi aklına acıktım demek. O ne biliyor musunuz? Annem şu televizyondaki dizisine konsantre olacak da beni ihmal mi edecek? Ama çocuk şunu gördüğünde annem hem kendi hayatına yetebilir hem bana yetebilir. Yani kıtlık yok arkadaşlar, kıtlık yok.
Kıtlık yok yani. Öyle bir kıtlık bilinci. Bu kıtlık bilinci tabii bu bir bilinç hali. Bütün bilinç halleri gibi öğrenilebilir, değiştirilebilir. Yani yapabilirsiniz, daha iyisi mümkün. Mikrofon biraz aşağıda mı kalmış? İnşallah ses iyi gelmiştir. Ez cümle konu anlaşıldı zannediyorum. Konumuz şuydu. İnsanlar neden güzel şeyleri yok eder, güzel şeyleri neden mahveder? Ha, burada diyeceksiniz ki sadece kötü oldukları için olamaz mı? Olabilir. Dünyada kötülük var. O ihtimali de göz ardı etmeyin. Bunu anlarsınız diye tahmin ediyorum. Geçenlerde dün bitirdim bir dizi. Instagram'dan da takip ediyorsanız, etmiyorsanız edin. Dizi önermiştim. The Fall diye bir dizi. İngiliz, İrlanda yapımı bilmiyorum. Bir polisiye dizi. Eskiden hiç sevmezdim ben böyle dizileri. Direksiyon solda olduğu anda direkt kapatırdım ama son zamanlarda çok seviyorum. Değişik, buradan da bir dizi de tavsiye etmiş olayım. Böyle ağır tempolu, ağır akan, duyguların ön planda olduğu, karakterlerin o duygulara hayat verdiği dizileri seviyorsanız ama böyle hareketli şeyler seviyorsanız hoşlanmazsınız. Bazı şeylerin çaresi yok. Dilerim Allah sizi hep iyi insanlarla karşılaştırsın. İyi insanlara denk gelin umarım. Çünkü kötülük diye bir şey var. Bazen olmuyorsa da sürekli de kendinizi, enerjinizi diğer insanların istismarından korumaya çalışarak da, sınır koyarak da enerji harcayacaksınız diye bir şey yok. Ama seçebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ha bazı insanlar var. Onlar hayatta evet onlara karşı tamam ama herkese de böyle olmak zorunda değil. Kötü var. Umarım iyi insanlar size hep denk gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.